Excel kullanıyorken eğer bir listede sadece sıfır içeren değerleri bulmanız gerekirse Kontrol F'ye basın, aranan kısmına sıfır yazın ve sağ alt köşedeki seçenekler kısmına tıklayıp tüm hücre içeriğini eşleştir ifadesini seçmeyi unutmayın. Tüm hücre içeriğini eşleştir seçtikten sonra tümünü bul dediğinizde sadece sıfır içeren hücreler bulunacaktır. Kontrol A'ya basıp tüm hücreleri seçtikten sonra bul penceresini kapatın ve sıfır içeren hücrelerin seçili olduğunu görürsünüz. İster bundan sonra delete'ye basıp silin, isterseniz sarıya boyayın, isterseniz kırmızıya boyayın. İstediğinizi yapabilirsiniz. Sadece sıfır içeren hücreleri bulmak için ince nokta Kontrol F'ye bastıktan sonra aranan kısmına sıfır yazmak ve seçenekler düğmesine basıp hemen bul penceresinin içindeki seçenekler düğmesine basıp tüm hücre içeriğini eşleştir ifadesini seçmektir. Onu seçtikten sonra tümünü bula tıklayıp Kontrol A ile tüm sıfır içeren hücreleri seçin. Bul penceresini kapatın. Daha sonra istediğinizi ister silin, isterseniz sıfırları boyayın. İstediğiniz gibi işlemlerinizi yapın.